O kim?
Oo.
Ne oldu?
Benekli.
Kapıyı açtık ki.
Ne yapayım, açayım mı kapıyı?
Ama niye çekmedi?
No, açma kapı bence.
Şöyle yapalım.
Sen de geç oraya, seni de çekeyim. Geç sen de.
Oh my God.
Açayım buraya camı.
Yo, açma kızar şimdi.
Lan az bir şey açacağım ya. Çok az.
Aç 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 aç.
Korktu.
Oh my God.
Benekli korktu.
Gül. Arkana bak.
Oh my God.
Oo.
Hiç olmamıştı böyle.
Yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Dokunma kızım, hayır. No şey. Duman oldu içerisi çok kötü. Ha? Camı açtı da çok duman oldu.
Tamam, okey.
Ha?
Tamam. Açtım ben.
Şey de açın diyor. Orayı da açın diyor. Oturma odasını.
Açtım açtım. Hafif böyle şu kadar aç.
Şunu şuradan şu ikisini beraber çekmeye çalışsana Ufuk.
Ha, biraz aç Ufuk, biraz aç. Tamam, kalsın öyle. Gel Gül, korkmayın şimdi. Oradan çıkacak çünkü.
Hı hı.
Gel kızım.
Gel hadi.
Tamam, çek.
Bay bay benekli.
Soğuk ya bacak böyle.